Okulu yeni bitirmiştim.
Bulaşık mı yıkıyorsun Azra Hanım?
Yıldızlı pekik halimi görünce atımı hediye etmiştin bana.
Evet.
O kadar sevinmiştim ki hatırlıyor musun?
Evet, o bitti. Tertemiz oldu o.
Neredeyse kalbimi almıştım.
Sıradaki hangisi?
Bu.
Yeşil bardak mı?
Evet.
Hangi renk o?
Yeşil.
Tamam. Onu yıkadıktan sonra kim gelecek?
Bana ilk kez bir şeyin sorumluluğunu yüklemiştin.
Beyaz.
Tamam, hadi bakalım yıka.
Artık hiç ayrılamayacağım diye
Bir beyaz daha gelecek.
Durular mısın? Suyumuz boşa gidiyor.
Hey.
Evet, pilimiz boşa gidiyor. Hadi.
İyidir, onun için insanın mesleğini sevmesi çok önemli.
Oh, mis gibi oldu.
Hastalanmıştı. Ne çok ağlamıştı.
Tamam, durula. Şuraya kapat koy, tamam mı?
Tamam.
Sıradakini alalım Azra Hanım.
Beni yine sen teselli edebilmiştin.
Onu koy.
Babacığım,
Koyacağım, dur.
Hı.
sen benim her şeyimsin. Sana her zaman inandım.
Sıradaki?
Beyaz.
Oo, tertemiz oluyor. Mis gibi. Meyveleri de yıkayacak mısın?
Evet.
Muz.
Evet.
Tamam. Oh, oh, oh. Tertemiz oldu. Sıradaki yeşil tabak mı?
Dur. Şunu koyayım da. Hasan.
Hangisi Azra sırada?
Pembe. Yeşil.
Tamam. Oh, kirleri iyice çıksın, pis olmuş. Ay, çok pis olmuş o.
Merak etmeyin.
Azra tertemiz yapar, değil mi?
Evet. Boş.
Ay, olabilir insanlık hali.
Evet.
Tamam, bu çok tertemiz oldu Azra. Oh, mis gibi. Sıradaki?
Ama dur bir dakika. Oradaki.
Köpük mü kalmış biraz?
Evet. Oldu.
Sıradaki gelsin. Pembe tabak.
Evet, benim en sevdiğim pembe tabağım.
En sevdiğin renk pembe mi senin?
Evet.
Oo. Peki arkadaki ayıcıklar ne yapıyor Azra?
Ne?
Arkadakiler seni izliyor.
Evet.
Ayıcıklar, ayıcıklar arkanda. <laughs>
<laughs> Nasıl olur?
Sana bakıyorlar nasıl temiz yıkıyor musun diye.
Acıkla.
Evet, tertemiz oldu.
Kili çıksın anne.
İyice çıksın kirleri değil mi?
Evet. Çıktı o.
Ellerine sağlık.
Rica ederim. Ne demektir?
Ne demek?
Ben ne demek? Sen dedim mi diyorsun anne?
Evet.
Neden ki?
Sıradaki hangisi peki Azra Hanım?
Dur bir dakika. Pırıl pırıl olsun da. Koydum onu da. Bu elma.
Elma. Tamam. Hadi onu yıka.
Evet. Ama sırada köpüklü köpüklü olma gerek.
Mikropları hep gitsin değil mi?
Evet. Elma tertemiz olunca yiyebilirler.
Evet. Mikropları gider, hastalandırmaz bizi. Değil mi Azra?
Evet, şöyle temiz yaparsak hastalanmaz.
Evet.
Anne sakın elimdekini tutma.
Tamam annem.
Bak şuradakini.
Tamam.
Öyle mi? Öyle şişmiş.
Muz. Sırada muzu mu yıkayacaksın?
Evet. O bitsin de. Bitti.
Tamam.
Benim yemek hazırdı. Onu koyayım. Üstüne kalsana sonra. Sırada
Sıradaki o hangi renk?
Kırmızı bardak.
Evet, kırmızı bardakta sıra.
Evet. Bardak da her zaman temiz olur ama. Her zaman su içilir onda.
Evet, temiz olursa içeriz, değil mi?
Evet.
Oo.